Bak. Şurada kek yapıyorum, buna müsaade et bari.
Abi.
<laughs>
Yapma yapma yapma.
Geliyor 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 geliyor.
Yapma yapma bak. Yapma, acıyor acıyor, yapma.
Deniz Bey, yumurtanızı e, omletli mi istersiniz yoksa cıvık mı istersiniz yoksa nasıl istersiniz, yumurtanız nasıl olsun?
Ağzından yemiş.
Öyle mi?
Hayır şöyle.
Yapma bak. Yapma kanka, yapma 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 yapma. Yapma kanka.
Yazık la.
<laughs> Bir haftadan ben bir haftadan beri
Oh. Buraya gel. Buraya gel.
bir haftadan beri sana diyoruz ki Emre dur.
Ya.
Evet.
Terbiyesiz. Hala hala terbiyesiz. Buyur yumurta. Aa lütfen.
Aa.
Aa yumurtalarımızı lütfen şey yapmıyoruz. İstiyorsanız verebilirim.
Hadi be.
Kibarca isteyebilirsiniz.
Bir de oradan çekmiyor ki.
O ne lan?
Bir de oradan çekmiyor ki kamera.
Ya ama yeter şu an ya.
Bir tane yumurtayı bile denk getiremiyorsun.
Bütün kamera çekenler var ya, herkesi göstermiyorlar.
Bir tane bak hep saldırı saldırıyor bak. Bak hala saldırıyorsun ama Emre'cim.
Hadi gülelim daha iyi.
Anne, YouTube çekmek zor mu?
Tabii hadi gidelim bari.
Onu herkes.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kolay
Ee,
Kızlar da.
değil onu çekmek.
bulamayan elli T L verir.
Tamam.
Tabii buyurun.
Yapma.